Nazar deveyi kazana insanı mezara sokar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kütüb-i Sitte'de ve Buhari'de ve Tabarı'nda diyor ki şu mezarda yatanların yarısı nazardan ölmüştür. Bak, nazara en iyi gelen akik taşı. Akik taşını kullanın.
Nasıl kullanacağız hocam?
Bak, bu nazar boncuğunu kullanmayın.
Üstümüze mi taşıyacağız? Boynumuza mı asacağız?
Anlatacağım, anlatacağım. Hiç nazarlanma.
Heyecanlandım.
Nazarlanmak demek o işte. Biz cenneti yakutlar, zümrütler, yeşim, akik, firuzelerle donattık diyor ayet. Mizanın diyor gümüş tepside olacak diyor. Hepimiz gümüş tepside üstüne toplanacağız. Onun ağırlığını akiklerle aldık diyor. Kabe'nin üstünde akikler var diyor. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı akiklerle donatılmış. Kur'an'da bunların yeri vardır. Taşların şifası. Bak şimdi akik taşı. Kadınlarda özellikle ve özellikle bulabiliyorlarsa mavi. Erkeklerde kahverengi. Kadınlarda sağ ayağına halhal şeklinde. Neden biliyor musun? Kadınlara nazar geldiği zaman adet kesintisi ve saç dökülmesi yapar.
Yani kışın gözükmeyen bir yerde ayakta.
Hayır, gözükebilir. Sağ bir halhal gözükmesin.
Ha, hayır. Yani illa ayakta mı taşınmak?
T R'yecek. Evet evet.
Ha, tene değmesi önemli.
Kadınlar da önemli. Kadınların basireti ve hali ayakta, ayak bileğindedir.
Hı hı.
Erkeklerde boynuna. Vesvesil hannas. Karin denen cini hareketlendirmesin diye.
Evet.
Vesvese evham vermesin, imanı zayıflatır. Nazar insanı deli eder. Erkekler tene değecek boynunda. Herkesin bir bakır kap olsun. Yani bakır bir bardak alsınlar. Çok muazzam bir şey anlatacağım. Ama bu söyleyeceğimi haftanın üç günü yapsınlar. Akşam yatmadan ya da sabah kalkarken. Bakır kaba suyu koysunlar. O suya da bir tane zeytin atsınlar. Allah inciri ve zeytine yemin ediyor. Tekli.
Zeytin.
Evet. Bu çok önemli. Çünkü nazar erkeklerde de kadınlarda değil mi? Endokrin problemi olur, saç döker. Bak zeytin, zeytin çok önemlidir.
Hı hı.
Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti bir defa kırk bir tane Fatiha suresini okusunlar. Bu suyu içsinler, o zeytini yesinler. O kabuğunu da yutsunlar.
Çekirdeğinde.
Haftanın iki günü. Beş hafta. Bir izinle nazardan korunur. Beşinci haftada o kullandığı akik var ya, ya patlayacak ya dağılacak.